Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Selamun aleyküm Pınar abla. 2 aydır YouTube kanalından takip ediyorum sizi. İzlemediğim videonuz kalmadı. Diğer kanallara göre çok daha samimisiniz. Benim dedemin başından geçen bir olay var. Siz de uygun görüp paylaşırsanız çok sevinirim. Öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim Muhammed. Diyarbakır'da yaşıyorum. 19 yaşındayım. Özel bir sektörde çalışıyorum. Dedem evin tek erkek çocuğu olarak dünyaya gelmiş. Ailesinin durumu da o zamana göre çok iyiymiş. Dedem 16 yaşlarına gelince kendi yaşıtlarına göre çok daha zeki ve olgun biri olmuş. Durumları da iyi olduğu için köydeki birçok kız dedemle evlenmek istiyormuş. Dedemse hiçbirinden hoşlanmıyormuş. Aradan bir yıl geçmeden dedem hayvan almak için babasıyla bizim komşu köye gitmiş. Orada da ninemi görmüş ve çok beğenmiş. Ninem de dedemi çok beğenmiş. Hemen gidip istemişler. Tabii ninemin ailesi hemen vermemiş. Dedemleri soruşturmuşlar. Bakmışlar kimseye zararı dokunmayan, durumları da iyi olan bir aile. Kaçırmak istememişler ve ninemi vermişler. İmam nikahı kıyıp dedemin köyüne gelin gelmiş ninem. Her şey başlarda çok iyi gidiyormuş. Fakat bir ayın sonunda tartışmaları başlamış. Öyle ki dedem ninemi dövmeye bile başlamış. Bunu duyan dedemin babası da dedemi dövmeye başlamış. Tabii o zamanlar boşanma diye bir şey de yokmuş. Aradan yıllar geçmiş, dedemin askerlik zamanı gelmiş. Dedem askere gitmiş. 3 yıl boyunca askerlik yapmış. Ama bırakın izin alıp eve gelmeyi, mektup bile yollamamış. Hatta ninem dedemin öldüğünü bile düşünmeye başlamış. Her gün ağlıyormuş. Kucağında 3 yaşında oğlu varmış. Ne yapacağım ben diye düşünüyormuş. Dedem baba olduğunu bile bilmiyormuş. 3 yılın sonunda habersiz bir şekilde gelmiş. Ama nasıl geliş? Eski halinden eser yokmuş. Sanki 30 yaş yaşlanmış. Yüzünde kesikler, vücudunda morluklar, saçına sakalına aklar düşmüş. Ninem o halini görünce sevinse mi, ağlasa mı bilememiş. Hemen sarılıp içeri almış. Ne oldu sana demiş. Ama dedem hiç cevap vermiyormuş. Çok özür dilerim ama bazı engelliler vardır ya, hani kafaları bir aşağı bir yukarı doğru gider. Aynı onlar gibiymiş dedem.
Ninem koşarak dedemin babasını çağırmış. Durumu anlatmış. Dedemin babası da koşa koşa gelmiş. Oğlunu o halde görünce ağlamaya başlamış. Dedem onlarla hiç konuşmamış. Bu sefer de hoca aramaya başlamışlar. Bizim köyde hoca yokmuş. Uzak köylerden bir tanesinde ilim irfan sahibi bir hoca bulmuşlar. Hocayı getirtmişler. Tabii bu hoca bulma arayışları haftalarını almış. Hoca gelmiş, kapıdan daha girmeden Sübhanallah demeye başlamış. Ninemler de niye şaşırdınız deyince bu adam şimdi toprakta olmalıydı demiş. Ninemler iyice korkmaya başlamış. İçeri girmiş ve hoca dedemle sohbet etmek istemiş. Ama dedemin hiç sesi çıkmıyormuş. Hoca bunu almış okumaya başlamış. Sonra yanlış hatırlamıyorsam 3 tane muska yazmış. En az bir ay buna okumam gerekiyor demiş. Ve günler günleri kovalamış. Dedem her gün daha iyiye gidiyormuş ve son günde tamamen aklı başına gelmiş. Dedemin babası sormuş hocaya, bu çocuk niye böyle oldu diye. Hoca da bana Hamza hakkında bir şey sormayın. Size tamamen iyi olduktan sonra anlatacağım demiş. Bu arada söylemeyi unutmuşum. Dedemin ismi Hamza'ydı. Şimdi de iyi olunca her şeyi anlatmaya başlamış. Ninemi kendi köyünde bir çocuk seviyormuş. Ama çocuğun ailesi büyücüymüş. Ninem evlenince de bu durumu kaldıramamış. Ninemi sevip ona kıyamadığı için de büyüyü dedeme yapmış. Sakat kalsın, aklını oynatsın, nineme kötü davransın, en sonunda da cinler tarafından vahşice öldürülsün istemiş. Dedem askere gidince orada deli deli hareketler yapmış. Askerler de dedem bir şey yapar korkusuyla onu aylarca karanlık odalarda tutmuşlar. Doğulu olduğu için terörist olabilir korkusuyla gündüzleri işkence etmişler. Geceleri de cinler dövüyormuş dedemi. En sonunda ismini bile unutmuş. Ninem lafa atlamış. Hocam Hamza nasıl buraya geldi diye sormuş. Hoca Allah yardım etmiş. Yoksa buraya gelemezdi. Ben cinleri çıkarıp yaktım. Ama kafasında hasar oluşmuş. Bazen kısa süreli hafıza kaybı yaşayabilir. Dikkat edin demiş ve müsaade istemiş. Dedemin babası hocayı at arabasıyla köyüne kadar götürmüş. Dedem artık daha iyiymiş. Hafıza kaybı yaşadığı günler köyden kaçar, dilencilik yaparmış. Ama bildiğiniz dilencilik değil. Benden alır sana verirmiş, senden alır başkasına verirmiş. Dedem 2009 yılında vefat etti. Hayal meyal hatırlarım dedemi. Gözleri masmaviydi. Beni de çok severdi. Bu olayları ninem anneme anlatmış. Annem de bana ve kardeşlerime anlatır. Her duyduğumda üzülürüm. Ruhuna Fatiha okurum. Olaylar işte böyle abla. İnşallah paylaşırsın. Yorumları okuyacağım. Hayırlı akşamlar. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim.
Hikaye Saati merhaba. Ben de kendi hikayemi anlatmak istiyorum. 25 yaşındayım. Adım Araf. Bu olay başıma geldiğinde henüz 13 ya da 14 yaşındaydım. Arkadaşımın bir yakını vefat etmişti. Onun için cenaze evine gitmiştik. Arkadaşımın adı Kutay. Biz Kutay'la cenaze evine doğru yola çıktık. Oraya gittiğimizde Kur'an okundu. Ölü hakkında herkes bir şeyler söylüyordu. Ne kadar yardımsever olduğundan bahsediyorlardı. Ben o arada susamıştım ve su almak için kalkıp mutfağa gittim. Orada 3 çarşaflı gördüm. Sadece gözleri görünüyordu. Kendi aralarında fısıldaşmalarını duydum. Etrafa baktığımda kimsenin onları fark etmediğini anladım. Ben sürekli dua ediyordum. Onlar bu evdekilere zarar veremiyoruz tarzında bir şeyler fısıldıyordu. Bilirsiniz cinler istedikleri lisanda konuşabilir. Sonraları onları kendi evimde görmeye başladım. Yaklaşık 3 sene bu böyle devam etti. Dokunmuyorlardı, sadece görüyordum. 17 yaşıma geldiğimde bu görünmeler sıklaştı. Bu sefer etrafımdaki insanlar uzaklaşmaya başladı ve bir dönem yalnızlaştım. Daha sonrasındaysa bu görünmeler yerini temasa bırakmaya başladı. Şöyle söyleyeyim, belki birçoğunuza saçma gelecek ama şort giyiyordum uyurken ve sabah kalktığımda affedersiniz şortum yarıya kadar inmiş oluyordu. Hoca arayışına girdim ben de. Çünkü artık kurtulmak istiyordum. Bir hoca buldum ama yaşadığım yerde değil. Doğu tarafında bir hocaydı. O hocadan Allah razı olsun. Bana 450 yaşında dişi bir cinin musallat olduğunu, beni kolaylıkla bırakmayacağını ama bu işi yanındaki Müslüman cinleriyle çözeceğini söyledi. Hocam ne isterseniz yaparım, beni bu dertten kurtarın dedim. Hoca sen zamanında cenaze evine gitmişsin. Bir yere sigara külü atmışsın. Sana görünmeleri bu yüzden olmuş. Aşık olma olayına gelince cinler nedensiz ve sebepsizce insanlara aşık olup musallat olabilirler. Senin kız arkadaşlarını o kaçırmış. Kimseyle olmana izin vermemiş dedi. Duyduklarım karşısında hem şaşırmış hem de korkmuştum. Ama hocanın telkinleri beni rahatlattı. Bu işi halledeceğim deyip yanındaki Allah dostlarıyla kısa bir görüşme yaptı. Sonrasında onları görevlendirdiğini ve bu işi çözdüğünü söyledi. Tabii ben bu olayları yaşadığım sırada acaba psikolojik mi diye düşünüyordum. Hoca araştırmalarımdan önce doktora görünmeyi ihmal etmedim. Ama verdiği ilaçlar beni daha da kötü yapmıştı. Sanrılar, hayaller, olmadık şeyler oluyordu. Şöyle anlatayım. Ben yetimhane çıkışlıyım. Aslında orada bile başıma bu tarz olaylar gelirdi. Geceleri sesler duyardım. Anlamsız fısıldaşmalar olurdu. Kafede bile otururken aslında orada olmayan ama benim gördüğüm varlıklar olurdu. Bu durum daha sonraları panik atağa sebebiyet vermişti. O sıralar bir sevgilim vardı. Çok kavga ederdik. Sebepler incir çekirdeğini doldurmazdı. Anlayamıyordum. Ayrıyken birbirimizle iyi konuşuyorduk. Ama yan yana geldiğimizde çok kavga ediyorduk. Bir keresinde yüzüme bakarken korkuyla bakmıştı.
Artık beni nasıl gördü bilmiyorum. Kızcağız çok korkmuştu. Hocaya gittiğim sıralarda biz ayrılmıştık. Hatta hoca bana sevgilimden ayrıldığımı söyledi. Sevgilin sarışın, saç rengini değiştirmesin. Yoksa ona da musallat olurlar şeklinde bir şeyler söylemişti. Bana musallat olan cinin 450 yaşında olduğunu, onun da saçlarının sarı olduğunu söyledi. Ben anlam veremedim. Hocam sevdiğimin saç rengiyle ne alaka dedim. Çoğunuza saçma gelebilir. Çünkü bana da başta saçma geldi. Kendini bana göstermeye hazırlanıyormuş o cin. Seninle sen nereye gitsen geliyor. Boynunda taşıdığın muskadan dolayı sana yaklaşamıyor. Sadece uzaktan kendini göstermek için hazırlanıyor demişti. Şort olayını da sorduğumda onlar dokunmadan bile pek çok şey yapabilirler demişti. Ben de üzerinde çok durmak istemedim. Hoca bana okumam için bazı dualar verdi. Besmelesiz hiçbir iş yapma dedi. O günden sonra birkaç ay bir olay yaşamadım. Ama son yaşadığım olay başkaydı. Bir gün oturmuş işlerimle ilgilenirken bir anda elektrikler gitti. Sigortada bir sorun görünmüyordu. Tam hocanın tarif ettiği gibi o sarı saçlı varlığı dışarıda gördüm ve aynı anda elimdeki bardağı düşürdüm. Nas ve Felak surelerini okumaya başladım ve hemen hocayı aradım. Hocam böyle olaylar oldu, lütfen yardım edin dedim. Bu işi yanındaki Allah dostlarıyla çözeceğini söyledi. Benden birkaç dakika müsaade istedi. Hemen geleceğini ve korkmamam gerektiğini söyledi. Aradan bir yarım saat, belki de bir saat geçmişti. Kapı çaldı. Hoca, korkma evlat. Allah'ın izni ve yanımdaki Allah dostlarının da yardımıyla o cini yaktık dedi. Öldürmek zorunda kalmış. Onayladığım bir şey değildi ama Müslüman olmaya yanaşmadı. 3 kere çağrı yaptım, kabul etmedi. Seni bırakmayacağını söylediğinde azap ayetleri okudum. Yine bırakmayacağını söylediğinde ise yanımdaki Allah dostlarından biri onun kafasını gövdesinden tek hamlede ayırdı. Ben de yaktım dedi. Hocam sizden Allah razı olsun. Gelmeseydiniz aklımı oynatacaktım dedim. Hoca tam zamanında imdadıma yetişmişti. Yoksa şu an kafayı sıyırmış olurdum. Allah o hocadan razı olsun. Beni büyük bir sıkıntıdan kurtardı. Hikayem bu kadar hikaye saati. Allah'a emanet olun. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.